Çocukken gerçek anlamını keşfedemesek de din adına birçok şey öğreniriz. Bu öğrenmeler bizi bireysel dindarlığa hazırlar. Ergenlik ise bireysel dindarlığın doğuş dönemidir. Bilişsel gelişimimiz yeterli bir düzeye gelmiş ve dini sorumluluğumuz başlamıştır. Yaşamdaki pek çok şey gibi dini de gerçek anlamıyla keşfe çıkarız. Bu süreçte din, diğer gelişim sorunlarımızın çözümüne yardımcı olabilir. Dinle ilgili ilk kez yaşadığımız şüpheler yeni bunalımlar da doğurabilir. Bu yüzden bazı ergenler bu süreçten yeni bir doğuşla çıkar. Bazıları inançlarını sorgulamaktan çekinir. Bazıları da yeterince mantıklı bulmadığı için dini inançlarından vazgeçebilir. Dini inançlarımız daha soyut, kapsamlı ve içselleşmeye doğru giden bir seyir izlemektedir artık. Bu konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, dinî gelişim ve ergenlik dönemidir. Programı izledikten sonra, ergenlik döneminde dini gelişimi etkileyen unsurlar nelerdir? Ergenlik dönemi dini gelişimin ayırıcı özellikleri nelerdir? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Ergenlik, fiziksel, psikolojik, bilişsel ve sosyal açıdan birçok ilkin yaşandığı bir dönemdir. Duygular derinleşir, ilgilerde ani canlanmalar olur. Hayatta yeni atılımlar ve anlamsal sorgulamalar baş gösterir. Bütün bunlar olurken bedenlerindeki hızlı değişim gençleri bazen çatışma ve bunalıma sürükleyebilir. Ancak bu gelişmeler her ergen için aynı yoğunlukta ve zamanda yaşanmaz. Ergenler arasındaki bireysel ve fizyolojik farklar psikolojik ve sosyal deneyimleri birçok yönden etkiler. Yaşamın bu en aktif çağı dini gelişimi etkileyen unsurların zenginliği de dikkat çeker. Bu unsurların başında bilişsel gelişim, benlik gelişimi, aile ve akran grupları gelir. Bilişsel gelişimle birlikte ergen, dini konuları etraflıca düşünebilmek için gerekli olan soyut düşünebilme yeterliğine ulaşır. Bazı kültürel farklarla birlikte yetişkinlik dönemine benzer bir dini hayat 12-13 yaşlarında görülür. Bu yaşlar dini uyanış ve gelişim yaşları olarak kabul edilir. Dini şuurun uyanışı, bilişsel gelişim yanında bütün ruhsal yapının katılımıyla gerçekleşen bütünsel bir olgudur. Başlangıçta dini gelişim, duygusal yoğunluk şeklinde kendini gösterir. Ruhsal uyanışla birlikte ergen, kendini yeni bir dünyanın eşiğinde bulur.
Ergenlik döneminin temel gelişim olgularından biri de benliktir. Benlik, kişiliğin öznel yanı, bireyin kendisiyle ilgili görüş ve algılarının toplamı olarak tanımlanır. Din ise benlik gelişimini birçok açıdan etkileme potansiyeline sahiptir. Bunun temel nedeni dinin bireysel benlik üzerine kendini konumlandırmasıdır. Dinî gelişim bireysel düzlemde gerçekleşir ve birey benliği yoluyla Allah'la ilişkiye girer. Sosyalleşmenin gerçekleştiği ilk ortam olan ailenin de dini sosyalizasyon üzerindeki etkisi büyüktür. Yapılan araştırmalar bu etkinin lise öğrencilerinde daha yüksek düzeyde olup yaş ilerledikçe azaldığını ortaya koymuştur. Ailenin ergen dindarlığı üzerindeki etkisinin yetişkinlik dönemi dindarlığını bile etkilediği sonucuna ulaşan araştırmalar vardır. Bu konuda ebeveynin dine gösterdiği önemin gençler tarafından algılanması, olumlu aile çevresi ve evdeki dinsel aktiviteler ergen dindarlığını belirleyen temel etkenler olarak dikkat çeker. Ergenlikte dinî gelişimi etkileyen unsurlar arasında akran grupları da önemli bir yere sahiptir. Çünkü bu dönemde arkadaşlık ilişkilerine verilen önem artar. Genişleyen sosyal çevre dinî gelişim için kazanım olabileceği gibi olumsuzluk da yaratabilir. Zira yeni sosyal çevre ile aile ve yakın çevre arasındaki bazı çelişkiler ergeni çatışmaya sürükleyebilir. Bununla birlikte akran gruplarının dinî gelişim için gençlere yeni imkan ve fırsatlar da yaratması da mümkündür. Dinî gelişim, hayat boyu süren ve genellikle ağır seyir izleyen bir süreçtir. Bu süreçte diğer gelişim dönemlerinde olduğu gibi ergenlikte de kendine has özellikler söz konusudur. Ergenlik dönemi dinî gelişimin bu ayırıcı özellikleri çelişki, çatışma ve bunalımlar, şüpheler ve dini uyanış, suçluluk ve günahkarlık duygusudur. Ergenlik, yaşamdaki çelişki, çatışma ve bunalımların yoğun yaşandığı bir dönemdir. Ergenin bağımsızlık ihtiyacı özellikle ailede pek çok çatışmaya yol açar. Allah'a inanarak ilahi kuralları dikkate alma, kendi arzularına göre yaşama eğilimi, daha yüksek bir ahlaki ilkeye inanma ve ahlaki görelilik gibi çelişkiler bu dönemde ortaya çıkar. Bilişsel gelişimle birlikte ergenler önceden onayladıkları pek çok şeyin kendilerine uymadığını fark ederler. Kıyaslama yöntemiyle eski kabullerine itirazlar yöneltip uygun gördüklerini kabul ederler. Uygun bulmadıklarını da reddetme eğilimi gösterirler. Ergenlerin dini bunalımının başlangıcı genellikle ebeveynle olan çatışmalardan beslenir. Bu dönemde cinsellik ve bağımsızlık gibi güdüler ön plana çıkar. Ayrıca katı akılcılık, iradecilik ve kendi benliğini üstün tutma eğilimi tam bir dini bağlanmaya engel olabilir. Hatta dine karşı şüphe, kararsızlık ve geçici inkar durumları da yaşanabilir. Diğer taraftan yaşanan bu çatışmalar yeniden dine dönüşü hazırlaması bakımından olumlu sonuçlar da yaratabilir.
Ergenlik döneminde gerçekleşen dinî gelişimin bir diğer ayırıcı niteliği şüpheler ve dini uyanıştır. Ergen artık gerçeği denemeden kabul etmek istemez. Akılla ispatlanamayan her şeye güvensizlik duyar ve eleştirel bakar. Bu arada dini inancının anlamını ve mahiyetini zihinsel olarak kavramak ve bunları hayatla bağdaştırmak ister. Ruhun duygusal derinliğinden hız alan dini arzu ve arayış, bilişsel gelişimin de yardımıyla şuurlu bir dini uyanışa hazırlar. Ergenler kendilerine bazen gerçekten Tanrı var mı, dini inançlarımdan vazgeçmeli miyim gibi sorular da yöneltirler. Gençlerin birçoğu bu sorunları kendisini tatmin edecek şekilde çözer. Böylece temel dini inançların da büyük ölçüde değişme olmaz. Akıllarına takılan soruları kolayca cevaplayamayanlarsa dini inançla ilgili şüpheye düşer. Dini inançlar kendilerine ne kadar anlamlı ve değerli görünürse onlar hakkında soru sorup tartışmak ergenlere o kadar cesaret verir. Ergenlik döneminde yaşanan karakteristik deneyimlerden biri de suçluluk ve günahkarlık duygularıdır. Suçluluk, hatasını fark eden herkesin yaşadığı bir duygudur. Günahkarlık duygusuysa dini kurallara uygun bir hayat yaşayamamaktan kaynaklanır. Zira din yanlış davranışlara Allah katında günah boyutunu ekleyerek durumu daha karmaşık hale getirir. Günahkarlık duygusu, yapılan yanlışın mutlaka karşılığının görüleceğine yönelik inancın etkisiyle tazeliğini korur. Sıkıntı, yalnızlık, kaçma, kendini cezalandırmayı isteme ve durumu telafi etme gibi güçlü arzu ve eğilimleri ise tetikler. Aileyle yaşanan çatışmalar ve sosyal ilişkilerdeki sorunlar ergenlerde suçluluk duygusu oluşturan temel unsurlar arasındadır. Suçluluk ve günahkarlık duygusu patolojik ölçülere varmadıkça ergenlerin dini gelişiminin etkin kaynaklarından birini oluşturur. Zira suçluluk duygusu eski davranışı terk ve geçmişi onarma yönünde önemli bir motivasyon üretir. Nitekim bazı araştırmalarda gençlerin günah olarak gördükleri cinsel davranışta bulunduklarında yüksek oranda başvurdukları çözümün pişmanlık ve Allah'tan af dileme olduğu görülmüştür.
Ergenlik, birçok ilkin yaşandığı bir evredir. Bireysel dindarlık da ergenlikte başlar. Gençler çocukken öğrenip değer verdikleri dinin gerçek anlamını bu evrede keşfeder. Dinin anlamını keşif denemeleri genellikle ergenin hayatındaki diğer çatışma, şüphe ve bunalımlarla birlikte aktifleşir. Bu durum çocukluk yıllarında uygun bir dinî gelişim gösteren ve ailesinden yeterince destek alanlar için fazla sarsıcı olmaz. Aksi durumlarda bu arayışlar yeni bunalımlar yaratabilir. Ergenlik döneminde yaşanan suçluluk ve günahkarlık duyguları, patolojik ölçülere varmadıkça dini bir motivasyon işlevi görür.
Bu duyguların yoğunlaşması ise ruh sağlığını tehdit ederken dini kopmaları da beraberinde getirebilir. Bu programda ergenlik döneminde dinî gelişimi etkileyen unsurlar nelerdir? Ergenlik dönemi dini gelişimin ayırıcı özellikleri nelerdir? Soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Din Psikolojisi ders kitabının 6. ünitesinde bulabilirsiniz.